Girişimcilik dirayetine dayalı bir şey. Düşünce de kalkmayı bileceksiniz yani.
Her şeyi doğru yapın. Buna rağmen başarısız olabiliyorsunuz.
Fatih'i tanımlayacağım tek kelime tez canlı.
Evet, Fırat'ı tanımlayacağım tek kelimede istikrarlı.
Fatih daha esprilerini, yani daha yapısal esprilere <laughs> tam olarak yani
Bence ikimizde de biraz gereğinin ötesinde şakacılık var dönem dönem. Lazım olunca da ciddi durabiliyoruz diye düşünüyorum.
Fatih'in esprilerine daha çok gülünüyor. Mangal herhalde. <laughs>
Evet, birlikte iş dışında çok vakit harcamıyoruz aslında. İki tarafında kendi arkadaş grubu, kendi sosyal çevresi var. Birlikte yaptığımız en büyük aktivite herhalde beraber eventlere gidip ya da misafir ağırlayıp işte mangal yapmak. Yani ağırlıklı olarak mangal ve yemek vermek oluyor. Onun dışında hobilerimiz ayrı.
Günde biz 8 saat aynı ofisin içerisindeyiz. Yani onun dışında hani sosyal olarak da görüşüyoruz ama bu çok büyük bir ihtiyaç değil yani. Hani hafta sonları da biraz hani kafa dinlemek için de iyi olabiliyor.
Buyurun siz önden buyurun.
Fatih'in en sevdiğim özelliği çok zor durumda hissettiğim problemleri çok hızlı bir şekilde ve bana çok destek olarak çözmeme yardımcı olması. Çözüm odaklı ve benim problemlerimi çözme konusunda çok canı gönülden destek olması.
Evet. Ben de böyle işte Fırat'ın tarifindeki gibi fazla tez canlı olduğum için bazen böyle gereğinden hızlı reaksiyon verebiliyorum bazı konulara. Fırat orada böyle daha sağduyusuyla beni sakinleştirip bazı durumlarda da hızlı hareket ederek hata yapmamı engellediği için onun da o huyunu seviyorum. Sevmediğim huyum da tabii kardeş olduğumuz için, aynı zamanda da 20 senedir beraber çalıştığımız için böyle nelerin beni sinirlendireceğini bilip böyle bir tartışma esnasında çok doğru noktalara basarak beni böyle bir anda heyheylendirebiliyor. O huyunu da sevmiyorum.
Biz yaklaşık 20 senedir birlikte çalışıyoruz ve bazen de yani benim karar almam gereken noktalarda bazen hala o abiliğin getirdiği patronajlık yapabiliyor bana. Ama mücadelemi gösterip o konularda püskürtebiliyorum geri kendisi. <laughs>
İş yerinde yok. Annemin de olduğu aile WhatsApp grubumuzda tabii ki böyle birbirimizin gene damarına basacak belli hitaplar kullanıyoruz, yani röportaja konu edilmeyecek.
Evet, Anadolu faunasına uygun isimlerle birbirimize hitap ettiğimiz oluyor. <laughs> Soyadıyla ilgili evet.
Sen aile tarihine daha meraklı ve bilgilisin. Sen anlat biraz.
Rahmetli babamız burada olsaydı soyadı konusu açılınca çok gerilirdi. <laughs> Çünkü o soyadını çok sevmezdi. Semih İşbecer, Allah rahmet eylesin. Hep kendini mühendis Semih olarak tanıtırdı. Soyad çünkü karşı tarafta böyle ufak tefek böyle gülümsemelere falan yol açabiliyordu. Biz de tam tersi abimle çok kucakladık bu soyadı. Çok severek kullanıyoruz. Çünkü hani adını soyadını yazınca hani Google'da bile bir tek sen çıkıyorsun. İnsanlar unutmuyor. Yani kolay akılda kalan bir soyad. O anlamda biz seviyoruz. Hikayesi de işte nüfus müdürlüğünde işte büyük babam İstanbul Fatih ilçesinde nüfus müdürlüğüne gittiğinde 30'lu yıllarda soyadı kanunu çıktığında daha böyle bizim Balkan tarafından bir soyadı almak istemiş. Nüfus müdürü de işte onlardan çok alındı. Şöyle bir şeyler düşünür müsün deyince o da çok gururla başarılı ve becerikli olma, işte ailenin adına yakışır bir şey olsun diye İşbecer soyadını seçmiş. Biz seviyoruz açıkçası.
Evet, o yani internetle beraber her şeyin aranabilir hale geldiği bir dünyada böyle bir rutin dışı isimlendirme tabii biraz avantaj haline geldi. Halbuki eskiden işte bunu yanlış yazarlardı, eve faturalar yanlış gelirdi. O yüzden babam pek haz etmezdi. Ama biz çocukluğumuzdan beri alıştık ve pek de dezavantajını da yaşamadık. Ama mesela bana bütün ilkokul hayatım boyunca bütün arkadaşlarım birkaç Fatih vardı sınıfta. Hep İşbecer derlerdi. Yani hep soyadla hitap edilirdi. Dediğim gibi birkaç toplantıda da komik anekdotlar yaşandı bu yüzden. Yani espri zanneden müşterilerimiz, işte espri zanneden arkadaşlarımız oldu o dönemlerde. Dolayısıyla biz memnunuz. Yeşilköylüyüz. Yeşilköy'de doğduk, büyüdük. Orada işte Hamdullah Suphi Tanrıöver, ikimiz de aynı ilkokuldanız. İşte eve yürüme mesafesindeki okuldan mezun olduk. Ben Galatasaray Lisesi'ni kazandım. Aile geleneği, babam da Galatasaray Lisesi mezunu. Üzerine Galatasaray'dan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Arada bir sene AFS ile Amerika'da lise 3'ü okudum. Dolayısıyla o sayede işte Fransızcanın yanına İngilizceyi eklemiş oldum. Amerika'da zaten biraz bu böyle işte 93 senesinde ben oradaydım lise 3'te. Biraz bu internet işi başlamıştı. Çok yeni yeni. Döndüm Türkiye'ye üniversiteyi okumaya. İşte internet bağlattık. Hep böyle aklımda internetle ilgili bir iş yapmak vardı. İşte 90'ların zaten ikinci yarısına gelmiştik. Türkiye'de dial-up modemler internete yeni yeni bağlanıyordu. İTÜ'de işte fizik mühendisliği okuyordum. İkinci sınıfta bu işte bilişim işine merak sarınca biraz okulu da uzatarak böyle bir şeyler denedim. Sonra işte Fırat'ın da katılımıyla artık iş ciddileşti.
Pozitron bünyesinde büyüyerek bugünlere kadar geldik. Yani biraz benim hikayem böyle.
Benim hikayem aslında yani Fatih'in beni ikna etmesiyle ben girişimci oldum. Benim hayalim gazeteci olmaktı <laughs> aslında, sizle aynı meslekten. Ama teknolojiyle ben de Fatih'le beraber tanıştık. İlk bilgisayarımızı sağ olsun annemle babam işte Amstrad 1980'li yıllarda bilgisayar sahibi olduk. Ondan sonra işte Amiga'lar, Commodore'lar, işte Pentium'lar, IBM'ler falan filan derken hep böyle döneminin teknolojik olarak aslında iyi bir takip eden bir ailedeydik biz. İnternetin gelişiyle birlikte hatta Fatih'in ilk e-mail adresi yani fatih@ <laughs> şeklinde Turnet, o zaman Türkiye'nin internetinin adı oydu. Böyle çok enteresan da ilk ismi alan kişiydi. Çok meraklıydı. Ben de meraklıydım açıkçası. Ben biraz daha gazetecilik hayaliyle işte liseyi Robert Kolej'de okuduktan sonra Galatasaray Üniversitesi'ne girdim. Aile geleneğini üniversitede devam ettireyim dedim. Ve Fransa'ya gittim master yapmaya. Sorbonne'da master yaparken Fatih de Pozitron'u kurmuştu o zamanlar. Ortaklarıyla böyle aynı frekansta olmadığını fark etti. Biz böyle haftada 2-3 zaten abi kardeş telefonda konuşurduk. Dedi ki Fırat dedi çok büyük bir devrim geliyor dedi. Mobil devrim dedi. Biz de buna hazırlık yapıyoruz şu anda dedi. Birkaç tane işte proof of concept dediğimiz çalışmalar yaptık dedi. Bir iki müşteri geldi dedi. Vallahi dedi hani sen de bu işe katılırsan dedi uçar gideriz dedi. Aynen böyle ama bu kelime. Tez canlı ya kendisi. Tamam dedim hani birlikte uçalım o zaman. Ben de Fransa'da yani bir Türk öğrenci olarak bir iş bulmuştum ama biraz sıkıcı geliyordu. Böyle bir düşünce kuruluşunda araştırma görevlisi gibi bir şey yapıyordum. Benim de aslında kanımda, ben de tez canlıyım da Fatih kadar değil. Döneyim dedim ve Fatih'e küçük ortak olarak şirkete girdim. Giriş o giriş. Tam 18 sene oldu. Pozitron işte bir exit geçti başımızdan. Ardından monetize olduk. Sonra tekrar Commencis'le ve şimdi Dataroid'le yeni girişimcilik maceralarına atıldık. Ve hayatımda verdiğim en iyi karardı diyebilirim aslında.
Bence bizdeki durumun yan etkisi aile şirketi olmak oldu. Yani ben Fırat'ı buraya davet ettiğimde onun CV'sine, zekasına ve çalışkanlığına güvendiğim için davet ettim. Hani böyle aile şirketinin işte kasada otursun, başkası oturmasın da işte paraya, hesaba, kitaba sahip çıksın diye. Yani benim zayıf kısımlarım vardı. İşte ben bu işin pazarlaması, dokümantasyonu, işte marketingi, finansı falan, yani işin mühendislik kısmında burayı ben Fırat'ın en iyi yapacak insan olduğuna inandığım için davet ettim. Yani aslında o zaman benim erişebileceğim en iyi CV Fırat'tı.
Geldi, zaten beraber büyüttük firmayı ama dışarıdan bakınca kardeş olduğumuz için hani bir aile firması görüntüsü oldu. Halbuki aile olmasa da ben Fırat'ı tanıyorsam gene gel bana ortak ol demek isterdim. Gelir miydi gelmez miydi o zaman onu bilemiyorum. İyi okullardan mezun, işte yabancı dil biliyor, bir de az masraflı tabii o zaman, evet öyle de bir avantajı vardı.
Az masraflı.
Dolayısıyla oradan evrildi aile şeyine ve nitekim geçmişteki ortaklıklarda bu şekilde bir ilerleme sağlayamamıştık. İşte 18 sene yani sonuçta ikimiz de dönem dönem sürtüşsek de bir şekilde bozmadan bugünlere kadar devam ettik.
Ya benim bakış açımdan da şöyle oldu aslında. Yani benim de gerçekten birlikte çalışabileceğim bir girişimciye ihtiyacım vardı. Çünkü ben kendi girişimcilik yolculuğumu hani tek başına çıkabilecek kadar Fatih kadar gözü pek ve cesur olmadığımı düşünüyordum. Ama bir takım oyununda da çok iyi performans gösterebileceğimi, yani iyi bir co-founder olabileceğimi hissediyordum açıkçası. Fatih'in oradaki o işte tez canlılığı, gözü pekliği, cesareti beni de cesaretlendirdi. Ve ben de hani bu yolculuğa onunla birlikte çıkabileceğime inandım açıkçası. Ve çok tamamlayıcı olduğumuzu da hissettim. Ben böyle yani lise ve üniversite eğitimimde biraz daha disiplinli, biraz daha istikrarlı, biraz daha böyle daha yapısal düşünebilen, daha strüktür odaklı düşünebilen biriyken Fatih çok daha işte hayalperest olabilecek, kreatif tarafı da yüksek ama bir yandan da mühendislik tarafı da meraklı bir insandı. Onun oradaki eksiklerini ben tamamladım. Benim de oradaki bazı eksiklerimi zaten Fatih baştan tamamlıyordu. Yani abi kardeş olmamızın dışında aslında bu bizim için daha önemliydi. Fatih de benden önce de bir ortaklarla çalıştığı için o da hani artık kardeşim gelsin değil, hani bana gerçekten iyi bir CV'ye ihtiyacım var, benim bu işleri halledebilecek bir ortağa ihtiyacım var diye beni çağırdı diye düşünüyorum. Kardeş olmamızın da tabii yarattığı müthiş bir güven oldu. O güven sayesinde biz zaten yıllar içerisinde işi büyütebildik ve bir noktaya getirebildik. İlk yıllarda hani sen şu kadar ortaksın, ben bu kadar ortağım falan, bunlar konu bile değildi zaten. Yani sıfırın ortaklığı nedir ki zaten? Yani sıfırı ikiye bölerseniz yine sıfır yani. Zaten sıfırdan bire çıkınca bir şeyler şey olmaya başladı, oluşmaya başladı. Ama byproduct dedikleri aslında bir şey yani bizim buradaki kardeş olmamız.
Aile başka bir şey. Biz sonuçta burada otururuz, bir toplantı olur, teknik bir konu olabilir, finansal bir konu olabilir, stratejik bir konu olabilir. Birbirimize gireriz medeniyet çerçevesinde. Sonra kalkar gider evde aileyle buluşuruz. Yani kavga dövüşe bunu dönüştürüp böyle kalıcı kinlenme, işte efendim buradan bir tavır yaratıp işin akışını bozma falan gibi değil. Ve böyle hey heylendiğimiz haftada birkaç kere bazen daha da büyükler oluyor.
Tabii tabii çok oluyor.
Dolayısıyla yani biz bence o aile duygusallığı ya da kişisel duygusallıkla iş için yapılan tartışmayı birbirine karıştırmıyoruz. Daha profesyonel bakabiliyoruz. Bence zaten bu genel olarak Türkiye'de Problemli bir konu yani. Bizde herkes fazla duygusal. İşte bunu trafikte yaşıyorsunuz, okulda yaşıyorsunuz, kişisel ilişkide yaşıyorsunuz. İnsanların belli tartışmalara kişisel değil, profesyonel ya da analitik bakabilmesi lazım. Biz sanıyorum onu çözdüğümüz için dalgalı bir seyir izlememize rağmen hani böyle bir arkadaşlığımızı yaralayacak bir durum hiç yaşanmadı. Ama işle ilgili sürekli tartışıyoruz tabii ki.
Gerçekten aşırı duygusallığa yer yok bizde. Yani gerçekten iş yapıyoruz, iş kurduk. 500'ün üzerinde çalışanımız var. 60'ın üzerinde şirkete birlikte yatırım yapmışız. Yani burada duyguya yer yok. <laughs> Bayağı çalışmamız lazım, sıkı çalışmamız lazım. Gerektiği zaman duygusallaşıp böyle ufak tefek böyle parlamalar oluyor. Onu da çözüyoruz hızlı bir şekilde. Biraz da tabii işlerimiz de yaver gitti yani bizim son 20 senede. Genel trende bakarsanız çok iniş çıkış oldu ama hani hep yukarı giden bir trende olduğumuz için tabii çok büyük krizler yaşamadık. Kardeş olarak çalışmamızı ilk başta insanlar böyle hobi falan zannettiler. Yani çok küçümsendik. Şöyle yani işte o da abisinin yanında işe girdi. Abisi de işte başkasını bulamadı. Kardeşiyle çalışmaya başladı. Bunlar zaten işte çocuklar iyi eğitimli şey çocuklar böyle çok fazla zora gelemezler, çok fazla şey yapamazlar falan diye. Bizim beyaz yaka çevremiz açıkçası böyle biraz şey baktı böyle bize. Bunlar da böyle bir şeyler yapıyor diyor. İş ciddiye bindikten sonra aslında anladılar iyi bir ekip olduğumuzu ve çok girişimciliğin de dünyada yükseldiğini o dönemde fark ettiler. Ve biz de çok iyi bir dalgayı yakaladığımızın farkındaydık. O yüzden dışarıdan hiçbir ses veya gürültü bizi konsantrasyonumuzdan ve gittiğimiz yoldan çıkaramadı. Çünkü hakikaten çok enteresan bir otobana girdiğimizi ve bu otobanın sonunda hani çok iyi yerlere ulaşacağımızı görmüştük. O yüzden çok da fazla dışarıdan gelen bizim hakkımızdaki eleştiriler veya işte o dışarıdan görüşler pek de umurumuzda olmadı. Değil mi Fatih?
Evet, yani kişisel eleştiri dışında bir de yani biz bu teknoloji alanında seçtiğimiz domain, yani mobil teknolojiydi ilk girdiğimiz alan. <clears throat> Yıllarca biz insanları zaten ikna edemedik. Yani gerek çalıştığımız kurumları, gerek bazı ekip arkadaşlarımızı, gerekse dışarıdaki arkadaşlarımızı, yani dünya bir daha eskisi gibi olmayacak. Bu öyle bir önceki, iki önceki, üç önceki devrime değişmiyor. Yani nasıl söyleyeyim? İşte 130 sene evvel dünyadaki en büyük endüstri atçılık ve balina yağı. İkisi de sıfır şu anda. At hobi aracı oldu. İşte pahalı da bir hobi. Her yerde at görmüyoruz. Çok nadir var. Balina yağı zaten balina avı falan dünyada mücadele eden bir şey. Ne oldu? Petrol çıktı, balina endüstrisi bitti. Araba çıktı, bitti. Mobil çıktığında bir şey biliyorduk yani.
Bu en az o kadar büyük bir devrim. İşte bu 2000'lerin başında çıktı. Hala devam ediyor. Hala buna eğilmesi gerektiği kadar eğilmeyen kurumlar, yerler var. Bize çok ilginç geliyor. Biz bunu erken görmenin avantajını yaşadık. Dolayısıyla yani baştaki eleştirilerin bir kısmı da kişisellikten ziyade. Yani işte telefona kafayı taktılar, işte mobile kafayı taktılar. Hani bu iş ne kadar büyüyebilir ki falan gibi konuşuluyordu. Döndü dolaştı. Bizim hissiyatımız ve yaptığımız bahis kendini doğrulamış oldu. Doğrulamaya da devam ediyor. Şimdi aynısı YapayZekâ ile oluyor. Yapay zekada bence inanılmaz bir devrim köşeyi dönmek üzere. Şu anda gördüklerimiz o filmin fragmanı bile değil. Bu sefer de bir sürü kurum geçmiş devrimleri kaçırdığı için panik içinde ne yapacağını bilmeden araştırmalar yapıyor. Buradaki devrim bence dünyayı bambaşka bir noktaya, eğer kırılıp dökülmeden bu böyle bir teknolojik implode, yani içe patlama olmazsa YapayZekâ sonrası, yani 5 sene 10 sene sonra hastalık kalmayacak, ne bileyim yaşam belki sonsuzluğa gidecek, bambaşka bir dönem geliyor. Şimdi bu devrimi de en azından insanların, girişimcilerin kaçırmaması lazım.
Şöyle snake oil diye bir laf vardır, böyle yılanın yağını satmaya çalışan insanlar vardır. Bizde hiç öyle olmadı. Biraz işte fazla iyimser düşünüyorlar. Biraz fazla bu devrim, teknolojik devrim olayına taktılar kafayı gibi bir şeyle, reaksiyonla karşılaştık. Ama bu yeni pazar oluşturmaya çalışırken, yani olmayan bir pazarı oluşturmaya çalışan firmaların yaşadığı sorunların başında gelir. Her zaman bütün bir ilk bilgisayarlarda da bu oldu. İşte ilk arabada da, otomobilde de bu oldu. Birçok sektör ilk çıkışında da böyle oldu. Biz Fatih'le, hatta Fatih bunu yani çok büyük bir savunucusuydu. İşte çok büyük bankalarla çalışırken hani şu kadar kullanıcıya ulaşırsınız kısa bir süre içerisinde mobilden dediği zaman Fatih, ya biz onun yarısına ulaşalım, üçte birine ulaşalım, pasta keseceğiz dediler derlerdi. Sonra o pastalar oldu partiler, kutlamalar ve daha sonra bambaşka bütün stratejilerin oralara yayıldığı bir noktaya geldi. O yüzden yeni pazar oluşturmaya çalışan şirketlerin yaşadığı problemlerdi bunlar ama hiçbir zaman biz öyle hani bunlar hayal satıyor değil, biraz fazla iyimserler gibi değerlendirildik. Evet.
Şimdi şöyle genel bir trend var. Ben bunun negatif olduğunu düşünüyorum. Yeni girişimciler için, mevcut girişimciler için, herkes için. Şimdi böyle çok başarılı örnekler seçilip bu böyle bir hani belli bir formüle uygun hareket ederseniz başarı kesinmiş gibi bir intiba yaratılıyor. İşte çok çalışın, işte her şeyi doğru yapın. Buna rağmen başarısız olabiliyorsunuz. Bir de bu böyle krizler, sanki böyle bir dönem bir kriz oluyor, onu atlatıyorsunuz, sonra böyle uzunca bir süre krizsiz gidiyorsunuz. Yani böyle inişler çıkışlar biraz seyrek gibi oluyor. Ben yani biz bugün başarısız olduk diye eve gidip moral bozukluğuyla ertesi sabah motive olup tekrar ofise gelmeniz lazım. Yani o böyle bu geçişler, psikolojik çöküntü ve şahlanışlar çok art arda oluyordu. Yani en azından bende öyle oluyordu. Fırat'ta da yani kendi de söyleyecektir o şekilde olduğunu düşünüyorum. Böyle haftada 3 kere biz acaba yanlış işe mi girdik diye eve gidip ondan sonra haftada 4 sabahta tekrar geri gelip biz doğru işteyiz, tabii ki bu iş başarılı olacak diye kendi kendimizi ve ekibimizi motive ediyorduk. Biraz zaten hani girişimcilik özellikle altyapının ve ticaretin daha kısıtlı olduğu coğrafyalarda böyle kendi kendini motive etmekten çok geçiyor. Bir de bilgi akışını filtrelerden geçirmek lazım. Yani sürekli size çevrenizde işte medya yoluyla ya da bireysel sohbetlerde falan hatalı bilgilendiren, belli başarısızlıklarını <clears throat> kamufle edip gereğinden daha başarılıymış gibi gösteren ve dolayısıyla sizi moral olarak yoran kişiler ve kurumlar oluyor. Yani siz de durumları birebir aynı fakat bambaşka bir pembe bir tablo çiziyor ve siz diyorsunuz ki biz de çok çalışıyoruz, biz de uğraşıyoruz, biz niye böyle olmuyoruz diyorsunuz. Bir kıyaslayarak moral çöküntüsüne girebiliyorsunuz. Önemli olan oradan işte küllerinden doğup tekrar ayağa kalkıp devam edebilmek herhalde. Ama zor bir süreç. Yani girişimcilik öyle dışarıda anlatıldığı kadar işte X, Y, Z formülünü yaptım, başarılı oldum, işte doğru endüstri seçtim, başarılı oldum. Hele ki Türkiye'de girişimcilik bizden batıdaki gelişmiş ülkelere göre çok çok daha zor. Bunun birçok sebebi var. Altyapıdan üst yapıya, kültüre, her şeye çok değen bir konu.
Ya başarısızlık bir ki size bağlı başarısızlıklar oluyor, hayal kırıklıkları oluyor. Bir de makro <laughs> hayal kırıklıkları ve başarısızlıklar oluyor. Tam böyle güzel planlar yapmışken bir anda bir devalüasyon olabiliyor, bir anda enflasyon fırlayabiliyor, bir anda ülkede hiç beklemediğimiz olaylar olabiliyor. Ki bunu regülasyon değişiyor, bir günde yasa değişiyor.
Regülasyon değişebiliyor.
Ve bir günde siz işinizi kaybedecekmiş gibi demoralize bir şekilde eve dönmek zorunda kalabiliyorsunuz. O yüzden zaten girişimcilik ve girişim diyorlar buna. O kişilere çok bağımlı bir iş. Belli bir ebada gelene kadar. Bizim buradaki en büyük avantajımız zaten bu röportajın da hani doğal şeyi iki kişi olmamız, hatta bize destek olan küçük ortaklarımızla birlikte bu tip böyle hayal kırıklığı ve zor durumlarda birlikte bunları aşabilmemiz ve benim düştüğüm zamanlarda Fatih'in yüksek kalabilmesi veya Fatih'in düştüğü zamanlarda benim yüksek kalabilmem. Hatta bir örnek de vereceğim. Bizim Amerikalı çok büyük bir, yani dünyanın Silikon Vadisi devriminin baş mimarlarından eBay firması, PayPal'ın da babası müşterimiz vardı. Çok büyük bir partnerlik görüşüyorduk onlarla. Bu partnerlik uzadı, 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 olmayacak gibi oldu. Bu arada çalışıyorduk uzun bir süre onlarla. Ben bir düştüm bir 3 ay, hatırlıyor musun? Yani orada <laughs> Ofise geliyorum ama ruh gibiyim böyle.
Evet.
10 sene öncesinden bahsediyorum. Fatih orada kolları sıvadı. 3 ay her işe koştu. Sonra ben tekrar moralman yükseldim. Moralman şeklinde. Moralim yükseldi ve tekrar döndüm. Onun da böyle olduğu durumlar oldu. Bazen böyle tadı kaçtı veya çok böyle gerçekten hazırlandığı, büyük geçişler yapabileceğimiz noktaların geciktiği veya olmadığı noktalarda hani üzüldüğü ve hayal kırıklığına olduğu noktalar oldu. O zaman da ben destek oldum. O yüzden bu çok kişiye dayalı bir olay. Yani bu sektör, girişimcilik ilk yıllarında özellikle tamamen girişimciliğe ve ortakların oradaki dirayetine dayalı bir şey. Çok önemli. Düşünce de kalkmayı bileceksiniz yani.